Hepinize selamlar dostlar, kanalıma videoma hoş geldiniz.
Atabilirim bu arada.
Arkadaşlar önce için like atmayı, zil açmayı ve
Haydi lan.
Efendim?
abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Benim mi?
Destekleriniz çok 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 önemli.
Skin atabilirim diyorum.
Dostlar bu videomuzda sadece bulldog oynayacağız. Şemmame şemmame.
Peki adamlar gelirsen dikkat çeksene buradan kanka.
Okey okey okey.
Ananı satayım. Dolu dolu Reyna girmiş bile.
Selamlar gitmiş.
C'de düştü.
Ben öldüm.
Biri indi.
Ben öldüm ya. Çok kötü yerde kaldım.
Güm.
Biz onu da aldık.
Oo tamam tamam oradan çıkartırım
Güm.
Double orada hepsi.
ben.
Bir düşman kaldı.
Sayfa canı az.
Güzel.
Helal. Bu lan yine.
Burada burada.
Ya kanka sessiz bir sakin duyamıyorum ya.
Ay.
Hadi bakayım.
Geri düştü.
Bana salsana kanka.
Salmaz ki reis sana. Salmaz ki adam sana. Adam sana niye salsın? Salmak için sebep söyle adama yani. Değil mi? Salmak için sebep söylesin arkadaşlar.
Ee,
Bu arada üç kill aldık arkadaşlar. Üçüncü round her roundda bir kill gibi bir şey ve sonra klasikle aldım. Bulldog'daki alamadım.
Beşli bela.
Çok güzel. Onu da ben alayım.
Vandal yok mu ya?
Var. Asil var. Yağmacı var. Alın baba, burada asil var.
Silah var.
Çok güzel dostlar bu arada. İlk killimizi de aldık. Bulldog ilk killimizi aldık. Öyle söyleyeyim size. Çok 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 iyi oldu arkadaşlar.
Oğlum niye blokluyor kanka?
Bir like atmayı, bir zil açmayı, bir abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord'a mutlaka katılın arkadaşlar.
Jet gelsene buraya.
Discord'a katılmanız çok önemli. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hadi bakalım. Ya abi o nasıl bir rush? B ne var?
Jet'i indirdim.
Helal.
C C.
Oha pusmuş.
Double door girmişler ya.
Bir düşman kaldı.
Ciao.
Ne?
Salak ya. Çok zeki abi bunlar.
Tam gelemiyorum kanka ya.
Çanta yolda.
Adam C'de.
Arka.
Çanta yolda.
Hadi bakalım arkadaşlar, güzel uçtuk.
Spike orada.
Arkada ya. Ya oradayım.
Ya
Bu suydu.
hep ben yem oluyorum adamlara ya.
Lan çekil. <laughs> Güzel ya.
Ölürsem çok üzülmeyin.
Güzel uçtuk arkadaşlar.
Para var, para var.
Güzel vandal olan var mı?
Anlamıyorum ben kanka.
Güzel aldık.
Gel ya.
Nice. Nice yani güzel aldık. Geliyor geliyor. Göz sıkma.
Window da canı bir. Jet de window.
Ya B ya geliyor.
Reyna'nın canı bir.
Başka?
Spike ortada düştü. Bir
Hadi lan.
Patrick.
düşman kaldı.
<laughs>
A F K.
A F K'ya salsana ikiyle vurayım lan.
Tertemiz.
Kanka sürekli arkalıyorum onları. Bir sızıyorum var ya. İstesem öyle sızamam yani.
Şerefsiz ya.
İstesem öyle sızamam.
Tertemiz.
Ya niye çalıyorsun ya?
Al sana bomba. Kahrol düşman.
Dolduruyorum.
Çok iyi ya abi.
Ben şimdi seni trollemem mi?
Çok iyi ya. Harbi güzel oynuyoruz arkadaşlar.
Gel buraya.
üç eldir ya da dört eldir adam göremedim.
Nice. on bir üç gidiyorum be.
Gel buraya.
Spice'ı duydum.
Burada. Girdi.
Oha yetmiş ne? Haydi abi.
Bir düşman kaldı.
Abi.
Neyse bu
Hadi bakalım arkadaşlar. Bu sefer A'da tekiz. Savunmamızdan zor. üç yer var bildiğiniz üzere.
Bomba dostum yolda.
Orada biri var. Bir infoyu aldım.
Yes be.
Ah be, sıfır vurmuşum ya. Şansa bak. Long'da geçti. Bu arada adamlar madar oldu.
Düştü.
Adamlar var ya perişan ettik arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Nice. Güzel yani, adamlar perişan oldu. Şansları yok yani. Bak bıçak.
Yeterince iyi değiller.
Ah be.
Da kurtarılmaya değil.
Hop. yedi üç oldu. A F K'ları var.
Bir can.
Adamlar A F K bıraktırdık ya. Bulldog, Bulldog Challenge devam ki. Like atın mutlaka arkadaşlar. Bir de yorum atın.
operatör alır mısın?
Çanta yolda.
Bizden çıkıyor.
Ya şaka mısın?
Ah yanlışlıkla attım ama olsun.
üç yüz altmış dönerek adamı vurmaya çalışıyordum kanka.
Helal.
Beni kaldırsana Sage. Abi sağınızda sağınızda.
Bir düşman kaldı.
Ne olduğunu şaşırdım lan bir ara.
Helal lan.
Ben ne olduğunu şaşırdım. Gitti.
Şey yatar mısın?
Biri gitti.
Biri gitti.
Ya abi sıksanız adam gelmiş.
Olmaz ya.
Canım yok, bir canım var.
Ya abi. Hadi bakalım arkadaşlar.
Bomba dostum yolda.
Ya Reis arkamdasın kanka, bir yardım etsene.
Kanka elimde bombayla yakalandım. Hadi abi sizce gidin, ben geleceğim.
Dikkatli gir.
O dinle ya.
Bir düşman kaldı.
Sağa geçmiş ya. Neyse biriniz alırsın.
Ah be adama bayağı vurmuştum ya. Bayağı vurdum adama var ya, en az en az elli vurdum. En az sağ, sağ klik elli yapıştırdım. Yani yüz dört vurmuşum o temiz zahmette. İkinci elden Odin çekmeleri artı iki A F K kalmaları ayrı bir trajedi.
Benim
Bir düşman kaldı.
Birini aldım. Burada mı?
Allah'ın gerizekalısı.
Okey. Burada mıydı? Aa bunu görmedim. Helal takım be, elinize sağlık bu arada. Bu arada çok güzel arkadaşlar.
Bana yok mu?
Nice yani. Raze git, Raze git, Raze git.
A'da diyorum.
Raze. Bana Raze diyorum, seç git seç. Karakter karıştırdım ya.
Tek sensin kanka.
Ya abi git kanka bir saattir diyorum ya. beş kişi oldular, geldiler.
Neyse salmayın takımı. Vandal alalım mı? Sobaya can at, sobaya can at. Şurada bak.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Mıknatıs.
Bu kadar basit ya. on bir altı oldu. Çok daha iyi oldu bizim için arkadaşlar. Bu arada güzel iki kill de aldık arkadaşlar. Temiz oldu bizim için. Nice yani.
Bay bay.
Biri gitti.
Bir daha gitti.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Long'dan gelmiş adam kanka ya. Bu kadar açılamamalı adam yani.
Çanta yolda.
Sola direkt.
Bir düşman kaldı.
Oy!
O da gitti, güzel.
Biraz soluklanalım.
Şunu şöyle atalım. Çok güzel abi.
Muteledim zaten. Muteliyorum şu an.
Bu mal ettim Reyna'yı.
Çekilin yolumdan.
Dostlar şu an burada sızacağız. Sızmak bizim işimiz. Bir de burada adam çıksaydı var ne, ne ağlardım ya o deyip. Hadi duvarına.
İndi.
Ama öldüm. Aha sabah alamadı. M V P alamaz. Dostlar umarım kanalımıza geçen like atmayı, <laughs> zil açmayı ve abone olmayı unutmazsınız. Aha oldu.
Saldıranlar kazandı.
Niye nasıl oluyor? Her şey... Aa, ölüm.
İyi günler.
Örnekleri
İyi günler.
Okey. Dostlar kanalımız için like atmayı, zil açmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi istiyorum. Kendinize bakın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar Discord'da hepinizi bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek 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 tek.